Veli, milli takım arası sona erdi. Sen de milli mesaiye giden futbolcular arasındaydın. Öncelikle bu arayı soralım. Nasıl geçti senin için, neler söylersin?
Ara bizim için iyi geçti, yani benim için iyi geçti. Dinlendim. Sakatsız geri döndüm. Şimdi de Beşiktaş'a konsantre oluyorum.
Tabii çok zorlu bir Torku Konyaspor mücadelesi var. Bu mücadele nasıl geçecek? Bundan da hemen ufak bir bilgi alalım.
Ya dediğiniz gibi çok zor bir karşılaşma ama bizim mutlaka kazanmamız lazım. Ondan maçı sahaya çıkıp 3 puan almak istiyoruz.
Tabii bu maç cezamızdan dolayı kadın ve çocuk taraftarlara oynanacak. Onlara buradan bir mesaj vermek ister misin?
Tabii onlara bol bol çok sayıda stada bekliyoruz. İnşallah bizi en iyi şekilde şey yaparlar, yardımcı olurlar.
Olcay, milli ara sona erdi. Sen de Ay Yıldızı formayı giyen oyuncular arasındaydın. Öncelikle bu ara nasıl geçti? Milli mesaiden önce bir yorgunluk oldu mu, neler söylersin?
Milli maçlar çok iyi geçti Beşiktaş adına. Oyuncularımız yani takım arkadaşlarımla hepimiz de forma şansı bulduk ve iyi değerlendirdiğini düşünüyorum. Moral oldu. Moralle geri döndük ve Konya maçına iyi hazırlanıp orada 3 puan almak istiyoruz. Bu arada tabii ki Konya maçında da taraftarlarımız olmadığı için de üzgünüz hala.
Evet, taraftarlara mesajın var mı senin?
Var. Bütün Kara Kartal taraftarlarına mesaj vermek istiyorum. Hanımlarınızı, çocuklarınızı stada gönderin. Çünkü desteğe ihtiyacımız çok var. Ve tabii ki taraftarlarımız desteği olursa sahada daha da iyi performans göstereceğimize inanıyorum. Ve tabii ki 3 puan size hediye edeceğiz.
Evet Gökhan, milli takım arası artık sona erdi. Bütün mesai Torku Konyaspor mücadelesi üzerine. Nasıl geçiyor hazırlıklar? Senden dinleyelim.
Evet, milli takımımızla iki tane galibiyet aldık. İyi geçti. Yani genç bir kadromuz var milli takımda. İnşallah ilerleyen senelerde daha iyi yerlere geleceğiz. 5 futbolcu gitti Beşiktaş'tan. İşte bu bir güzel bir şeydir. Kulüpten 5 futbolcu gitmesi. Ve geri geldik kulübe ve hocamızla beraber takım iyi gidiyor. İnşallah pazartesi günü galip geliriz 3 puanla. Ve taraftarlarımızı da bekliyoruz stada.
Evet, kadın ve çocuklar olacak. Onlara neler söylemek istersin burada?
İşte annelerimiz, teyzelerimiz, ablalarımızı hepsini bekliyoruz stada. Bizi desteklemesi için. İnşallah ceza bittikten sonra da herkes bekliyoruz stada.
Oğuzhan, milli takımda görev aldın, geldin. Torku Konyaspor mücadelesi var önümüzde. Çok zorlu bir mücadele. Nasıl geçiyor hazırlıklar, senden dinleyelim.
Tabii ki geçen hafta milli arası vardı. Milli arayı hepimiz en iyi şekilde geçirmeye çalıştık. Milli oyuncular ülkelerine gitti ve biz de A milli takımımızda oynadık. En iyi şekilde hazırlanmaya çalışıyoruz şimdi. Tam takım olarak önümüzde önemli Konya maçı var. Ona konsantre olmak istiyoruz ve inşallah maçı galibiyetle sonlandırırız.
Tabii ne yazık ki cezamız yüzünden kadınlar ve çocuklar mücadelede olacak. Onlara buradan bir mesajın vardır senin de.
Tabii ki taraftarlarımız bizim için çok çok önemli. Bunu takım olarak da hissettik tabii ki. Ama bayan taraftarlarımız ve çocukları bekliyoruz. Çünkü onlar da bizim için çok önemli.